və Nə nədir de mə ki deyişəlvisə axı yemədimizə. Kim udusa o hesab verir. Məndə mənim zövqüm zəifdir, yox gedirəm. Oynayamıram. Dədim ki, qoşa, gəl mən yol gedim, sonra oynayarıq, dedi, problem yoxdur. Mən də görüm, bu şey istifadə şey, şey edirəm, sistem qəbilidirəm. Sə lazımdır. Olmamı? Udurdum onunla. Sen şey lazımdı. Hesabı uydurasan şalvarını soyunduralar seni lütfen. Ver ver ver. E evet, kimdi onun hesap veren? Sırsı neyle? Evet. Görmün onu ne hesap veren o kuyruğa. Ya kelime kelime de daha Hadi sen onu diye ki şey, diyorum ki Dir hesabı ver onu tamam. Ezdirim vermiyorum. Sen şart tutuyor. Dedim dedim ben filmi yersin. Yığın. Ma. Kömeğe gel. Oy, Yukarıda çok adam bayılmış. geç 4 Dört küllem çömeğe gel. Benim azerleri. Birini bitirmiş Yukarıdan gelen var. Ben oyna, ben oyna. Şu <laughs> neydi o? Tuttu mu hani? Ne diyeyim? Kimse yere derma şey Aparat. Gördüm. Ben silahım yoktu ya. Sen ne silahların var? Ne <laughs> şey? Sibel. Deha. Paraşüt düştü yere. Gəl kemələ var. Ay gülə. Gəlir bitirməyə tez gədə, ha. Dey aşağıdadır, bax. Gəl tut마, gəl tut. Düşürəm aşağı, onlar ki arxadanlara. Ola bulara var. <laughs> Ükh! Ükh, <laughs> gəl <laughs> bura. Gəl bura, gəl, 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 gəl. Tez də gəl, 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 <laughs> gəl. Vay! Oradakı silahı götürmədə görürsən pompalı ilə. Gətir bura görüm onu. Ver bura. Gəl, yaxşı, gəl. I need a scope. Bunu verəm, mənimsin. Tərəfin olsun. Görürsən ki, silahın var. Qaçıb bir dənə götürdüyüm silahı da götürsən. Bura burdan gətiririk. Bax, biz götürürük. Biz götürürük. Oynay bilərsən görəmirəm. Uzatılmış isən. Sağ gözünə. Ne burada de var? I got supplies. <laughs> Oy, zayıf mıydın sen bu oldu? Vurma, vurma.

Kaka. Kaka. At bu öldü ya koş. Dostları gitti öldü özü de. Valla vurmadım hatta. özü öldü. Deyan. Altı x vereyim. Maşın geldi.

Bırakın! Oraya o Oy, bu adam yok, bu yanındaydı. Aparatın varsa tulla. Hadi, niye kaçtın? Yeter, yeter görürüm. Gördün. görürüm. üstündedir yok 13. De değil bir, bir de var bir aşağıda gördüm aaa Aa, maşın geldi kömür maşın geldi barış kömür maşın geldi vurdum, biri vurdu. <laughs> Onu vur sen de. yukarı diye. köme gel. Gəl burda. Qal. Nəyə? Ay, bunlarda şey yoxdur. O nədir? Polis maşını. Görəndə nə edəcəm? Gəl bura. Oraya bir tane işaret koy. Oraya işaret koy. Harda değil bilmem. Oraya kanı. Ey, yedide depersin. Bir bana gata. De burada bak bu tarafa. Tez arkasına gidiyorum. Biz de onu. Burası nedir? Burası Gördüm, Martı gördüm. Martı. Gözler alındı, gelme bura. Hem 24'ü var. Basın, basın, basın. Bir şey. Ömer'i Kəkasən bayaq dostu ölən adamsan. Bayaq dostu orada ölən adamsan axı. Ay gəgə, eşitsən səsin. Bayaq bir nəfər bayılmışdı, dedik dostun gəlsin, qaldırsın həmin adamı. Əmrimdə poqla. Əmrimdə 24 bir dənə də təxanətər saxlayıram. Ay mərhəbə, kinə çəkirəm. Burayız mod farklı. Ha adamı sen ne kadar işte sen vurdun sonra da. Oy da düş düş yardım bulsun size düşmeyi. Ne Mark the location. Dostu geldi. Oyun çizip şey. Niye? Bana sor. Niye? Ben arabalı tanırsın yemek. Burada, var mı Uy. Bunu nasıl Ne sesiydi? Evet. Üfü deladı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne Ne Allah. Geçti. Bunlar ne vakti Adam Ne gördüm? Ne de. Mark the location. Come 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 burada Bacım. var burada yok. Ne minde? Adamı vurmuşdu məsəl bu qədər. Bu biri bularba nə deyəsən? Atır ah, bunu. Nə olur ki? Qabağına çıxdı öldüdü də desən.